Tamamdır.
Hallettiniz mi?
Evet abi.
Tamam. Kız ölsün. Ödülünüzü alacaksınız.
Bunu yapmak istediğine emin misin?
Evet. Melisa ile konuşmak istiyorum. Yani Melisa benim kardeşim. İlginç. Yaptıklarını hazmetmem imkansız. Ama yine de kendim için bir adım atmam gerek.
Benim gelmemi ister misin?
Hayır.
İyi o zaman ben gidip düğün hazırlıkları yapayım.
Selim, hazırlık falan yok.
Var, hazırlık falan var.
Lütfen.
Ya güven bana. Birkaç arkadaş arayacağım zaten. Çok güzel olacak. Pişman olmayacaksın, merak etme.
Görüşürüz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Melisa evde mi?
İçeride buyurun.
Ee, yok. Melisa'yı çağırabilir misiniz?
Yani şimdi ne oldu da onu kızım diye sahipleniyor? Arzu da mı sonradan öğrenmiş, ne olmuş?
Ee, gel.
Melisa Hanım, misafiriniz geldi.
Kim?
Cennet Hanım, kapıda sizi bekliyor.
Niye geldin? Merhaba.
Ne istiyorsun?
Biraz konuşalım mı?
Benim seninle konuşacak bir şeyim yok.
Melisa, ikimizin de buna ihtiyacı var. Yarım saat sadece. Lütfen.
Tamam, bekle geliyorum. Atla hadi.
Abi, kız çıktı. Gazan mübarek olsun.
Sen hala nasıl çıkabiliyorsun benim karşıma? Ha? Söyle ne istiyorsan.
Kazandın mı sen şimdi?
Ne?
Cennete sarıldın, gerçekleri anlattın, kazandın mı?
Bu bir savaş sana göre değil mi?
Ve sen kazandın.
Eğer kastettiğin kızım, onun hayatı, bundan sonrası ve mutluluğuysa evet Kaya. Evet, ben kazandım.
Savaşta her şey mübahtır derler.
Yani?
Kral ölmeden savaş bitmez.
Ne istiyorsun? Uzatma da söyle.
Ödeşmemize az kaldı. Sen benden bir evlat aldın. Terazinin kantarı şaşmaz. İkimizin de acıları ayrı kefelerde ama aynı olmalı. Değil mi?
Bana bak. Zırvalamayı kes, söyle söyleyeceğini.
Sen cenneti benden aldın. Ben de Melisa'yı senden alıyorum. Savaş daha bitmedi.
Ne?
Ne demek bu şimdi?
Melisa şu anda Azrail'le mecburi randevusuna doğru gidiyor. Hem de bodoslama. Yani anlayacağın başın sağ olsun Cavidan.
Ne yaptın sen? Ne yaptın sen be adam? Ne yaptın sen?
Bu daha başlangıç.
Ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın? Allah'ım. Allah'ım. Allah'ım yardım et bana. Melisa, Melisa, Melisa.
Efendim?
Melisa, Melisa, Melisa evde mi? Melisa'yı ver bana çabuk, Melisa'yı ver.
Arzu Hanım siz misiniz?
Evet, evet benim. Melisa evde mi söylesene.
Ee, çıktılar efendim.
Nereye çıktılar, nereye gittiler?
Bilmiyorum efendim. Cennet Hanım geldi. Birlikte çıktılar.
Cennet mi? Cennet mi? Hayır. Hayır. Hayır.